Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi ve bizim AYT'mizin bel kemiği, tüm böyle yasaların, molün, tepkimelerin toplanıp bu video için oluşturduğu konu, cümleyi toparlayamadım. Yani artık biz yasaları, molü, tepkime türlerinin hepsini topluyoruz. Biz bu videoda kullanacağız. Hepsi bunun için. Hepsi bunun için var. Bu da AYT için var tabii. Bu hem TYT'de soru olarak karşımıza çıkıyor, hem AYT'de var. AYT'de hesaplamanın bel kemiği. Bunu sular seller gibi yapmak zorundayız. Bunu yapmak için de molü çok iyi yapmak zorundayız. Yani molü çok iyi bilmek zorundasın. Anladın değil mi? Burada molü deli dehşet kullanacağım. Muhteşem bir kimyasal hesaplamalar videosu hazırladım. 1 değil de 5 video. 4 diye planlıyordum. 5 video oldu. 1, 2, 3, 4 diye problem tiplerine ayırdık. 5. de bir 20 tane zor soru çözeceğim size. Daha doğrusu püf noktası olan, hepsi zor değil de püf noktası olan bir 20 soru çözeceğiz. Toplam 95 soru. 95 soruyla kimyasal hesaplamaları kapatacağız. 95 soruluk bir kimyasal hesaplama serisinden sonra da artık halen yanlış yapıyorsan bak iki elim yakanda olur. Yani o kadar da değil. O kadar da değil. O zaman hadi kimyasal hesaplamalara geçelim ve ilk videomuz yavaş yavaş başlasın. Hissetmeyeceksin anneciğim. Yavaş yavaş böyle yavaş yavaş minik adımlarla ucun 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 bir bakacaksın ki wow, aydınlanma yaşamışsın, artık sen kimyasal hesaplama yapabiliyorsun. Böyle yapacağız, anladın mı? Yavaş yavaş 95 soru çözeceğiz annem. 95 ne ya? Ayıptır Sait Hoca ya. Kimyasal hesaplama. Denkleşmiş bir kimyasal tepkimede maddenin katsayıları arasındaki oran maddenin mol sayıları arasındaki orandır. Eğer gazsa ve bunlar aynı şartlardaysa hacimleri arasındaki oranda. Yani buna V litre ise bu 5V litre, bu 3V litre diyebilirsin. Su genelde sıvı olduğu için olmaz. Gaz maddelerin katsayıları hacimleri arasındaki oran veya molleri arasındaki orandır ve biz bütün işlemleri bundan yaparız. Aslında tüm kimyasal hesaplama sorularının tek mantığı burası. Tek çözüm tekniği var. Soru tipleri değişik. Yoksa hep katsayıyla mol arasında orantı kuruyoruz annem. Yani sana ne verirse verirsin, ne isterse istesin. Önce verilen bu bilgileri mole çevireceksin. Sonra katsayıyı kullanarak verilen maddenin molünden istenen maddenin molüne geçeceksin. Sonra bunu istenen bilgiye çevireceksin. Anladın değil mi? Sana mol verip mol sorsa da, gram verip mol sorsa da, gram verip gram sorsa da sen önce mole geçireceksin. Çünkü katsayı molle ilgili. Eğer gazsa hacmi de kullanabilirsin ama genelde mol.
Gel. Gel. Şimdi ne varmış elimizde? Işık yerinde dur sen anne. Sen yerinde dur. Sen bana karışma. Sen bir dur. Sen bir dur orada. Aa tamam durdum. Şimdi bak ne diyor? C2H3 2 mol diyor. Bak 4'ün yarısı değil mi? Doğru orantının mantığı gayet basit. Bunun katsayısının yarısını alırsan bunun da yarısını alırsın. Bunun da yarısını alırsın. Bunun da yarısını alırsın. Doğru orantı bu demek. Bunlar harcanıyor. Bunlar oluşuyor. Yani 2 mol C2H3 harcamak için 5,5 oksijen harcaman lazım. Bu sırada 4 mol CO2 ile 3 mol H2O oluşur. Mantığımız bu. Tamam mı? Gel devam. 21.6 gram beni hiç enterese etmiyor. Ben molle geçiş yapabiliyorum. 1 mol su Sait Hoca bana öğretmişti. Formülden bakıp öğrendiğim değerde 16, 2, 18 gram. 21.6 gramı kaç mol dediğimde 1.2 mol. Katsayısı 6 olana 1.2 demiştik bak. 12 olsa 2 katı olacaktı değil mi? Tam 12'ymiş gibi düşün. At virgülü. At virgülü, sana bir de matematik öğreteyim. Salla virgülü. 12 düşün lan. Bunun 2 katı mı? Bunun da 2 katını al. 16. Bunun da 2 katını al. 22. Bunun da 2 katını al. 8. Tamam mı? Virgülü atmıştın ya. Şimdi geri al. Tak. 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 0,8 bundan harcanır. 2.2 bundan harcanır. Bunlar harcanır. 1.6 CO2 oluşur. Zaten bunun hepsini sudan bulmuştuk. Yani bir kimyasal hesaplamada harcanan veya oluşan birinin molünü biliyorsan hepsini bulabilirsin. Çünkü katsayıyla doğru orantılı. Katsayı ile doğru orantılı. 24 gram CO2 eğer 1 mol olsaydı C28 O2 de 32'den 2 16 60 gram olacaktı. 24 gramı kaç mol dediğimde 0,4 mol. Kim? CO2 şu 0,4 mol. 4 olsaydı yarısı olacaktı değil mi? At virgülü, 6'nın da yarısını al, 11'in de yarısını al, 4'ün de yarısını al. Şimdi virgülleri geri al. 0,55 virgülleri geri alıyoruz. 0,55 0,2. Hocam ben bu işlemi çok yapamam ya. Ben bu işlemi aklıma yatmadı diyorsan. Tamam tamam annem tamam. Dur dur dur, kolay var kolay var, hiç korkma. Şimdi şunu 0,4 bulduk mu? Yapman gereken şey şu. Katsayısı 8 olana 0,4 dediysek o 2'yi soruyor. Katsayısı 11 olana kaç diyeceğiz? 0,55. Bak doğru orantıyı doğrudan katsayılarla kurarak da bulabilirsin. Ama bu molü bana kütle soruyor. 1 molü 32 gram su oksijenin 0,55 molü kaç gram? 0,5'i 16, diğeri de 1,6, 17,6 gram.
Kütle verip kütle sorsa bile sen o kütleyi mole çevireceksin. Çünkü katsayı mollerle ilgili. Hep mol, hep mol. O zaman M gram C2H3, bak aşama aşama izle. 1 mol C2H3 olsaydı 2, 28, 56, 3 daha 59 gram mı olacaktı? O zaman M gramı kaç mol dediğimde bu M bölü 59 mol. Bana kimi soruyor? Suyu. Hemen katsayılı orantı kuruyorum bak. Katsayısı 4 olana ben M bölü 59 dedim. Peki katsayısı 6 olana kaç demem lazım? 3M bölü 2 çarpı 59. Bu da suyun molü. Şimdi suyun molünü buldum. Bana suyun kütlesini soruyor. O kolay. Molü kütleye çevirmek istiyorsak 18'de çarpacağız su için. Çünkü 1 molü 18 gram. O zaman 3M bölü 2 çarpı 59'u kaç gram dediğinde 18, 2, 9, 3, 27M bölü 59 gram. Bundan M gram harcarsak bundan 27M bölü 59 gram oluşur. Bak gramdan grama doğrudan geçemiyorsun annem. Önce bu M'yi mole çevirdin. Sonra katsayısı 4 dediğime bu kadar mol dediysem 6 dediğime kaç mol diyeceğim diye doğru orantı kurdum. Her şey doğru orantılı. Kimyasal tepkimeler ve mollerle ilgili her şey kimyada doğru orantılı. Suyun molünü buldum. 18'de çarptım suyun kütlesi. Tamam değil mi? Gel. Gel. Geldin mi? Ne diyor ne diyor? NH3 2 mol. Şunu böyle sileyim mi? Burası bana yer olsun. NH3 2 molmuş. 4'ün yarısı değil mi? N2 de o zaman 5'in yarısı 2,5 mol olur. Bana molünü değil kütlesini soruyor. 1 mol N2 28 gramsa 2,5 molü kaç gram dediğimde 2,5 28 5 çarpı 14 70 gram olur. 70 gram. Bak katsayılı orantı kurdum. Bunun yarısını aldım, bunun da yarısını alıyorum. Yatayda orantı kurabilirsin ha. 4'e 5 ise 2'ye kaç da diyebilirsin. Nasıl aklına geliyorsa dikey, yatay, doğru orantı her türlü geçerlidir zaten annem. Şimdi burada iş değişiyor. Burada tepkime vermemiş, tepkimeyi yazmamız lazım. Yanma tepkimelerinde sana bahsetmiştim. Karbon, hidrojen veya karbon, hidrojen, oksijen içeren bileşiklerin yanması sonucu karbondioksitle su oluşur dedim. Bir karbon var, bir karbon denk. 4 hidrojen var, 4 hidrojen denk. 2 buradan, 2 buradan 4 denk. Denkleşmeden işlem yapamazsın. Çünkü mol sayısı o denkleştirdiğin katsayıyla orantılı denkleştireceksin ki o katsayıyı bulasın. Katsayıyla mol arasında doğru orantı kurasın annem. Şimdi katsayısı 1 olana 3 dedim. Ne yapıyordum? Salla virgülü diyordum. 3 de 3 katını aldım. O 2'yi soruyor. 2'nin 3 katını al 6. Şimdi virgülü koy 0,6. Önce virgülü at, işlemini yap, sonra virgülü koy. İşlemin bu kadar basit. 1 mol olsaydı o 2 32 gramdı. 0,6 molü kaç gram dediğimde 19,2 gram.
Molden katsayıyla mole geçiyorum, sonra grama. Hep molden mole geçebilirim. Bunu sakın unutma. O asit baz tepkimesi. Bunu da öğrettim sana. Bunu da öğrettim sana ben. Bunu da öğrettim. Bak kural neydi? Hidrojen OH birleşip suya dönüşecek. 2 hidrojen 3 OH var. 3 hidrojen 2 OH var. O zaman bunu 2, bunu 3 ile çarparım. 6 OH, 6 hidrojen 6 tane su oluşturur. 1 hidrojen, 1 OH, 1 su. Magnezyumdan 3 tane kaldı. PO4'ten 2 tane kaldı. Bu da tuzun formülü. Ama tepkimeyi yazdım, denkleştirdim. Okey de hesaplama kütleyle değil molle yapılıyor. Önce bunun molünü bulayım. Magnezyum hidroksitin 1 molü 16, 1 daha 17, 2 ile çarptım 34, 24 ile ekledim 58 gram. 17.4 gramı kaç mol dediğimde 0,3 mol magnezyum hidroksit var. Katsayısı 3 olana 0,3 dediysem katsayısı 2 olan da 0,2 mol olur. Bana mol soruyor zaten. <laughs> Yanlış yeri işaretledim. Cevabımız 0,2. Zaten mol sorduğu için bir şeyi çevirmeme gerek kalmadı. Doğrudan işaretleyip geçtim. Tamam mı? Gel. C3H8'i yakmak, yine tepkimeyi kendimiz yazacağız. C3H8 yaktığın zaman karbondioksitle su oluşuyor biliyorsun. Ben direkt sana denkleşmiş olarak yazıyorum ve zahmet olacak. Böyle bir tepkimeyi de denkleştir. Ne dedim ben sana? Önceki bilgilerin hepsini burada kullanacağız. Ben önceki bilgilerini bilmiyormuş gibi varsayamam. Git tepkime denkleştirmeye çalış. Ben burada sana hem tepkime denkleştirmeyi hem mol kavramını anlatırsam bu video zaten 5 tane video toplam yani belki 4 saat falan sürecek. Yani video 24 saat falan olur kimyasal hesaplama. Anladın mı? Öyle şey yok. Tepkimeyi yazdık. Gram vermiş. Ben mol kullanıyorum. 1 mol olsaydı C3H8 44 gramdı. 17.6 gramı kaç moldür dersem 0,4 mol. Katsayısı 1 olana 0,4 demişsin. 1 olsaydı 4 olurdu yani 4 katı. 5'in 4 katı bu da 20 mol. Önce virgülü attım. 1'e 4 dediysem 4 katı, bunun da 4 katı 20. Şimdi virgülü geri alıyorum. 2 mol oksijen varmış. Bana hacmini soruyor. 1 mol olsaydı normal koşullarda bildiğin gibi 22.4'tü. 2 mol olduğuna göre 44,8 litre oksijen gazı harcamışım anneciğim. Hacim sordu. Kütle verdi. Kütleyi mole çevirdim. Katsayı kullanarak molden mole geçtim. Daha sonra o molü tekrar hacme çevirdim. Mantığımız bu kadar basit. Tepkimeyi vermemiş ama bizim yazacağımız bilgileri vermiş. Demir 3 oksit, demir artı 3, oksijen eksi 2, çaprazladık. Fe2O3. Demir 3 oksitin ne olduğunu buldum. Nasılsa buldum, buraya yazayım. Alt taraf lazım olacak. İşlem yapacağım ben. Karbon diyor, karbon. Direkt karbon.
Karbon monoksit ve elementel halde demir çıkıyor. Tepkimeyi yazdım. Yetmez, denkleştirmem lazım. Buradan 2 demir, buradan 3 oksijen, buradan da 3 karbon oldu. Tamam değil mi? Tamam. Tepkimeyi yazdım, denkleştirdim. Şimdi mol lazım. Tepkimeyi molle yapıyorum. İki tane gaz sorsa hacmi kullanabilirim ama biri gaz biri katı ya, hacmi kullanamam. Yani mesela bu da gaz bu da gaz olsaydı 3'e 3 litre dersem 1'e 1 litre diyebilirdim. Bak gazlarda bunu da kullanabiliyorum. Ama bunda diyemiyorum, bunu mole çevirmek zorundayım. 1 mol olsaydı 22,4 litre olacaktı. 3,36'sı kaç dediğimde 0,15 mol. Bak 3 olana 0,15 dedim. Kaç olduğu aklıma gelmesin bu sefer de hadi. Ben buldum da kaç katı olduğunu aklıma gelmesin. Orantı kur bak. Kat sayısı 3 dediğim 0,15 molse kat sayısı 1 dediğim kaç mol dedim? 0,05 mol oldu. Yani katsayıyla doğru orantıyı normal doğru orantı da kurabilirsin. Bildiğin içler dışlar çarpımı yaparak. Bana mol değil kütle soruluyor. 1 mol olsaydı 112 48 daha 160 gramdı. 0,05 molü kaç gram dediğimde 8 gram çıkar. Hacim vermiş, kütle soruyor. Hacmi mole çevirdim. Katsayıyı kullanarak molden mole geçtim. Molü kütleye çevirdim. Tabi bunun için hep tepkimeyi yazıp denkleştirmek zorundayım. Denkleşmemiş bir kimyasal tepkime ile hiçbir kimyasal hesaplama yapılmaz. Anlaştık değil mi? Anlaştık. Dövülmemiş bir çocuk da sınava hazırlanmaz. Şimdi Furkan'ı döveceğim, o da telefonu bırakıp annesinin yanına gidecek. Hadi biz hız yayınlarını çözerken Furkan da annesinin yanına gitsin. Baksın annesi ne istiyor, değil mi babacığım?
Ben sen video çekiyorsun diye arkandan geçtim istemedim.
Ha. Yok, geçebilirsin konu anlatım videolarında babacığım. Bu üç kağıdı sırf telefonla oynayabilmek için kullanmana gerek yok. Ben gerekirse montajda buraya atarım. Hiç sorun değil.
Tamam.
Ha. 19 gram CS2 ve aşırı miktarda O2'den normal koşullarda kaç litre SO2 oluşur diyor. 19 gram. İşime yaramaz. Bana mol lazım. CS2'ye bakıyorum. C12, S32, 32, 64. 64, 12 daha etti mi sana 76. Formülden bakıp söylediğim her şey 1 moldü 76 gram. 19 gramı da 1 molün 4'te 1'i 1 bölü 4 mol. Bak katsayısı 1 olan 1 bölü 4 demişsin, 4'e bölmüşsün değil mi? O zaman bunu da 2'ye 4'e böleceğim. Bu da 2 bölü 4 mol. Bu 1 olan 1 bölü 4 ise 2 olan da 2 bölü 4 olur. Ama bana bunun molü değil hacmi soruluyor. 1 mol olsaydı normal koşullarda 22.4'tü. 2 bölü 4 ki bunun 1 bölü 2 olduğunu görmüşsündür. 11.2 gelir. Tepkime denkleşmiş olarak verilmiş. Bana kütle verilmiş. Mole çevirdim. Katsayıyı kullanarak molden mole geçtim. Sonra bu katsayıyı hacme çevirdim. Sevgili arkadaşlar, hacim sorulduğu için. Anlaştık mı?
O zaman yeni soruya bakıyoruz. Yeni sorumuz diyor ki nemli havada bulunan 11.2 gram. Ama biliyorsun ben gram kullanmıyorum, mol kullanıyorum annem. 1 molü 56 gramsa 11.2 gramı kaç mol dediğimde 0,2 mol demir var. Şimdi katsayısı 2 olana 0,2 dediysem katı kütlesini soruyor. Katsayısı 1 olan da 0,1 mol. 0,1 mol katı çıkmış. Fe2 112, O3 48. 1 molü 160 gram. 1 molü 160 gram da ben 0,1 mol katı çıkarmışım. O zaman katı kütlesi 16 gram olur. Cevabımız da Elazığ olur sevgili arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Ne diyor soru? 1 mol HCl. Katsayısı 2 olana 1 demişim. Yarısı. O zaman katsayısı 1 olana da yarısı 0,5 mol diyeceğim. Katsayıyla mol tamamen orantılı. Mol vermişse çok kolay. Mol vermemişse de molü çevirip molden mole şakkadanak geçiş yapıyoruz. Ne diyor? 56 gram demirin yanması için. 56 gram demir 1 mol. Katsayısı 4 olana 1 dedik değil mi? 4'te 1'i. O zaman bunun da 4'te 1'ini alacaksın. 3 bölü 4. 1 mol oksijen olsaydı O2 olduğu için 32 gramdı. 3 bölü 4 molü kaç gram dediğimde 24 gram olarak karşıma çıkar. Bana gram vermiş, gram soruyor. Gramı mole çevirdim. Molden katsayı kullanarak diğerinin molüne geçtim. Daha sonra o molü tekrar grama çevirdim. Mantığımız bu. Hep doğru orantı ve molle doğru orantılı. Ne diyor? Yetişkin bir ağaç gün ışığı varken 2.2 kilogram yani 2200 gram. Ama benim gramla işim yok. Hiç soruyu okumaya gerek yok. 1 molü 44 gramsa 2200 molü kaç? 2200 gramı kaç moldür dediğimde 50 mol var. 50 mol karbondioksit. Okey ama bu bir saatte. Ne diyor? 6 saatte. O zaman bu 6 çarpı 50 mol. Ne kadar glikoz üretir? Katsayısı 6 olan 6 çarpı 50 ise katsayısı 1 olan da 1 çarpı 50 moldür. Mol mü soruyor? Evet. Kütle sorsaydı bir de bunu kütleye çevirecektik. Kilogramdan değil ben molü gramdan çevirdiğim için bunu grama çevirdim. Gramdan molünü buldum. Daha sonra bu 6 saatte 6 çarpı 50 mol. Katsayısı 6 olandan 6 çarpı 50 ise 1 olandan 1 çarpı 50 mol dedik. Ve zaten mol sorduğu için sorunun cevabını işaretledik. Anlaştık değil mi? Hadi gel bakalım. Benim yazmam lazım tepkimeyi ve tepkimeyi söylemiş. Sadece ufak bir püf noktası gerekli. Onu da etkileşimlerde öğrenmiştim. Demir 3 sülfat. Bu 3 bunun değerliği. Demirin değerliği artı 3. Sülfatı da ezbere biliyorum zaten. Eksi 2. Artı 3 eksi 2 olduğu için bileşiğin formülü Fe2. 2 buraya geldi. Kökün önüne sayı geleceği için parantez içine aldım. SO4 3 ve hidrojen gazı. 2Fe, 2Fe. 3 kükürt, 3 kükürt. 3H2, 3H2 denkleştirdim.
1 mol H2SO4 katsayısı 3 olan 1 ise bunun da katsayısı 3, bu da 1 olur. Bu 1 mol ise bu da 1 mol. 22.4 litre. Evet annem, Adana şıkkı doğru. Her şık bağımsız, sayıyı siliyorum. En küçük tam sayılarla denkleştirdiğimde ürünlerin katsayıları toplamı 1, 3 daha 4. Evet, o da doğru. 1 mol demir 3 sülfat. Bu 1. Tamam, katsayısı 1 zaten. En az 2 mol demir lazım. O da 112 gram. Evet. Atom sayısı zaten korunur. Onu saymaya gerek yok. O hani kanun yani, kütlenin korunumu, atom sayısının korunumu, korunması için denkleştiriyoruz zaten. Tepkimede 28 gram yani 0,5 mol demir kullandığımda 2'nin 4'te 1'i. O zaman bu da 3'ün 4'te 1'i 0,75 olacak. Eğer tam bulamıyorsan katsayısı 2 olana 0,5 dedim. Katsayısı 3 olan kaçtır diye doğru orantı kurabilirsin. 0,75 mol çıkar ve Edirne şıkkı yanlış çıkar. Direkt bak, oran orantı biliyorsan hele işin çok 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 kolay. O zaman Hız Yayınları TYT Kimya Soru Bankası 88'i çözüyorsun. Çözüyorsun. Ve hemen ne yapıyorsun? Geliyorsun, geliyorsun yeni videoya geri dönüyorsun burada annem. Görüşmek üzere. Bir de seviliyorsun canım.